Lang library backslash n backslash t.
Tamam şunu da kapatalım. Bu dönemin ilk dersinden çıktık. Şimdi hoca erken bıraktı. Onun için biz biraz takılmaya gidiyoruz. Yemek yiyeceğiz.
Kahve, kahve yemek kahve
Kahve. Ben çok acıkmadım şu an ama kahve içersem doyarım.
Ben biraz açım. İlk aylar olduğu için dersleri işlemiyoruz.
Ay. <laughs> Bu dersin öğleden sonra da var ve 4 saat <laughs> gösteriyor muydu? 4 saat gösteriyordu ama aslında 1 saat mi?
4 saat gösteriyor. 4 gruba mı ayrılacağız yani?
Evet ama azmışız onun için ayırmayacakmış.
Bu arada bizim sınıfta alttan ders alan ne kadar çok kişi var.
Seçemedik ama
Dördüncü sınıflar var.
Evet ben kimseyi tan çok fazla tanımadığım kişi vardı. Gözümle aşina olmadı.
You in the backyard of your old farm in the summer. Stayed there for three weeks where we learned to love each other. Wrote you letters and you
Ya Ece, onu lütfen kaşığa dolayacağım deme.
Ne oldu?
Ben ağlarım burada.
Ne?
Of çok güzel çektin ha.
Ne kaşığı ya?
Böyle kaşıkla çatal tutup böyle dolamayacak mısın bunu? Ha, tamam yapma ya.
Yo nereden çıkar?
Senin ne garip huyların var ya.
Benim ne yani?
Ne sorun ne peki mesela öyle yapmasında?
Ses çıkarıyor.
Şimdi tadım yapacağız.
Evet.
Hazır mıyız? Sen de yapabilirsin. Al sen de.
Herkesin. Tadım yapacağız.
Hmm.
Güzel ben beğendim.
Gayet ideal. Geçen yıl sadece yemekhaneden yiyebiliyordum onun için.
Milim köri soslu tavuk.
Hı hı. Ne yapayım?
Reklam, reklam filmi çekiyorum.
Hmm.
Yo güzel kokuyor.
Ay güzel görünüyor. Sıcak. Güzel mi?
Bayağı güzel.
Bu ekibin oturduğumuz yere bakın. Park. Okulumuzun şöyle ortasına park yapılmış.
Değil ama
Ben de buraya. Çok güzel.
Ama şu balama bir bakın ya. Gördüm kanka.
Eymen bir merhaba demedin.
Orası turuncu burası.
Ne vlog mu çekiyoruz ne?
Evet.
Bu ne oğlum?
Ne vlog?
Ee, okulun ilk ders günü.
Tamam. Okulun ilk günü ve okulun ilk ders günü.
Ay.
Okulun ilk günden okulun ilk ders gününe.
Ben ön kameraya gelmek istiyorum. Arka kameradan çirkin çekiyorum.
Dün
Evet. Emir ne yapıyorsun?
Merhaba arkadaşlar, Ece Çabukçu'nun kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün ilk ders günümüz.
Dersim varmış ama benim gidemeyeceğim.
Evet.
Ee, ben biz diferansiyel denklemler dersinden çıktık, siz ne dersinden çıktınız?
İlk dersimize girdik biz. Biz de Object Oriented Programming dersinden
Hayır hayır benim ama 16
Ne?
çıktık. Işık çok güzel. Fotoğraf çekelim dur.
Ne diyor?
Rehan sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım okula gelmeye başladım arkadaşlar geçen seneden sonra.
Bu dönem gelecek mi?
Karar verdim. Bu se- Geldim not.
Açıklama
Vay.
Bu dönem çok iyi.
Ucuna bakayım. Hadi bakalım.
3 ortalama hedefliyorum.
Hadi bakalım.
Benim için yüksek öyle demeyin.
Bu sefer hadi bakalım.
Yani bayağı bir şey. Ya kalemime
Bakın çantam çok
Vodafone logosu mu var orada?
bakın.
tatlı.
Kalemime bakın. Bakın şimdi nasıl biliyor musunuz? Bunu böyle yapınca uç çıkıyor. Kırınca böyle kalemi ortada.
Diyeceğim bence bayağı salladım ya.
Çok iyi.
Çıkıyor.
Şey yapalım mı?
Ben kalem buldum.
Haliç Üniversitesi kızın çantasında ne var?
Hadi hadi hadi.
Haliç Üniversitesi'nde %50 burslu okuyan bir kızın çantasında ne var?
Bunu kaça aldın ya? Kaç?
Evet.
Hadi.
Kaç?
Şimdi ben başlayayım.
Evet.
Ama çok beğendim
Oğlum çok güzel değil mi?
Şimdi bir tane dosyam var. Bunun içinde defter var. Bir tane daha defter var. Kalemliğim var. İçinde kalemler var.
Ya şu yüzden değil.
Sonra tacım var.
Daha taşak başı alırdım yani. O yüzden diyorum.
Ama devir bu da. Ya gittim kanka denedim normalde
Sonra Hamidiye su benim en sevdiğim.
Bak bak yeni sezon bu ürünler yeni sezon.
Suyun da çoğundan nefret eder.
taksitle alacaktım normalde.
Cüzdanım var. Ersa ve 2'den aldım. 45 liraydı galiba. Bir de 5 liralarım ve kartım var. Sonra Çorum'dan gelen leblebi. <laughs> Sonra kahvem var.
Max Haliç ya amına koyayım.
Gözlüğüm var.
Ben bu arada ben yeni sezon ürünleri çok beğendim.
Parfüm var. Sonra ay, pis bir AirPods var.
Şu an ben de beğendim sana.
Sonra bu ne biliyor musunuz?
Benimki de öyle ya. Aa, ben...
Biz bunu etkinlikten almıştık. Şöyle üç boyutlu yazıcıyla çıkarılıyor. Böyle telefonunu tutuyor.
Ecem bir tane de bana şöyle kapçoz sen ya.
Bunu buraya koyuyorsun.
Evet bayağı da güzel tutuyor. Dimdik tutuyor böyle.
Evet.
Diğerleri böyle yamuk tutuyor. Hiçbir şey izleyemiyorsun.
Anahtar var.
Telefon tutacağım bu. Ya bu çok tatlı bir şey.
Şimdi ön tarafa geçiyorum. Ay ya, pens var.
Ecem, Ecem ve Alisa böyle tırnağı dersi kırıyor tamam mı?
Ya iyi de.
Ondan sonra geçen gün yere düştüğüm için tırnaklarımın böyle üstüne düştüm kedi gibi. O yüzden hepsi kırıldı.
Iy, İğrenç.
Aa çok
Bir Joy Park kartı var.
Ne alaka?
kötü.
İçinde bayağı para var bu arada.
Ne ondan mı yanında?
Annemden tam akbil aldım. Onu geri ver bana. Bilardo olmuş zaten 60 lira. Sonra farmasinin parlatıcısı var.
Ne bizim gittiğimiz bilardo o.
Evet. Yarım saati 60.
Oha.
Ben farmasiyi kullanmıyorum ya sevmiyorum.
Öyle mi? Beaulis'in Printed diye bir tane şey kalemi var.
Bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar bunu kesinlikle alın diyen en güzel dudak kalemi.
Bunun
395 çeri.
bunun tırnak makasının farkı ne?
Etlerini kesiyorsun.
Etlerini kesiyor.
Çok güzel kesiyor ama.
Bu Golden Rose'un klasik 16 numara herkeste olan ruju.
Bende de var.
Beni kesmiyor.
Ee, dönüştürücü. iPhone'dan USB.
O niye var?
Kesmiyor. Ne kadar lazım?
Ay ölmüş bu.
O niye var ki?
Bilmiyorum etkinliklerde bazen lazım oluyor.
Nasıl yani?
Bozuk paralar var.
Ya ne kadar şey yapılır ya.
Tel toka var. Bitti.
Ne kasıyorsun ya kanka?
Ha, ne kadar lazım kesiyorsun.
Şimdi Ece'de sıra.
Ha? Ah kanka ya.
Sıra bende.
Haliç Üniversitesi %50 burslu
Yapmayın şunu ya.
Bu da Ecem'in senin şakan çalıyor.
okuyan kızın çantasında ne var?
Ecem bu makas kesmiyor.
Yani.
Ya salak mısın? <laughs> Para istiyor ya makas kesmiyor diye. O da 1 lira verdi. Çünkü 150 burslu okuyor.
Evet.
Şimdi çantam bu şekilde.
Oğlum ben vallahi bunu ke- beceremedim kesmeyi ya.
Ama susar mısınız?
Bir ters yap.
Ön taraf, büyük taraftan başlayalım.
Vallahi şaka yapmıyorum bana bu konuda harbiden iyi ters yap.
Bir tane kemer var. Her daim ihtiyacım.
Abi şaka mısın amına koyayım?
Güzel.
Alisa verdi az önce yanımda kalmıştı da.
Vicdan.
Defter.
Bir tane gözlük. Bir tane vücut spreyi gratisten aldım. Gayet güzel kokuyor. Ee, parfümden farkı var. Şarj aleti. Arkadaşlarıma lazım olur diye ben asla kullanmıyorum. Kartlık. Bir tane kalem kutum. Bunu büyüteceğim. Bu sene bunu büyütmem lazım.
Atölye kanka.
Tokalarım. Bu da High Scrunch'tan kesin bakın Instagram sayfasına. Susun ya. Bunu çekme.
Arkadaşlar ayaküstü ters kere yapacağım.
Şimdi bunu bize etkinlikte vermişler hatırlıyor musunuz?
Arkadaşlar eğlensin diye kemer taşıyor.
Evet bende de var bundan.
Evet hepimiz var. Bunu elektrik ele- e, elektrik devresi dersimizde kullanacağım.
Aa bende de var. Ha.
Ha. Ben geçen seneki defterimi kullanıyorum.
Bunu bu çok güzel yeni aldım. Ama bunu sonra size göstereceğim.
Ece de defterlerini 100 lira, 150 lira, 200 lira, 300 lira veriyor.
Senin mi var? Senin yok mu?
Ben kırtasiyeden bildiğimiz defter aldım.
88 TL. Ama çok güzel. Bütün yıl kullanıyorum 88 TL'ye yatırım. Bir tane Ecem'in bana yıllar önce aldığı kuyucaklı su.
Bro bu da farklı bir tane.
Sanki tamamen kilitlenme.
Bir tane anahtarım var.
Harbi mi?
Ha?
Ama zorsan çıkar. Ama şuradan tutun sürece çıkamazsın sen.
Şimdi özel üniversitede okuduğumu belli edecek tek materyali çıkartacağım. O da
Bro bu da mı yeni sezon?
Yok.
Bu Atölye değil değil mi?
Kikosuz asla.
Olacak mı?
Yani dışarı çıkamam.
Yapım aşamasında yok.
Böyle mi çıkacak?
Numarası 10. Dudağımda var.
Düzenlenecek buna damlalar gelecek.
Yani şeyden bahsediyorum.
Kart olacak. Güm- Gümüş plastik karışım bir şey olacak.
Ha işte gümüş mü?
Bu bunsuz zaten gerçekten
Gümüş plastik karışımı.
Ha şu içindekiler gümüş mü olacak yoksa?
asla çıkamam. Evde bile bunu sürüyorum.
Öyle değil de. Çıkar şunu. Pardon.
<laughs> AirPods'um var. Ve bozuk paralarım bitti.
Ayrıca arkadaşlar biliyor musunuz bilmiyorum ama ben sihirbazım. Şöyle yeteneklerim var mesela. Gibi gibi. Kendimi bu konuda geliştiriyorum arkadaşlar günden güne.
Evet arkadaşlar şimdi Ece, e, Eceler, Ece ile Ecem ve Yiğit. Yiğit'i gösteremeyeceğim şu anda ders arasında.
Senin yaptığın hareketlere bak.
Kübra da burada selam. Hi YouTube'da.
Ya beni gösteremiyorsun kanka. Şuradan azıcık daha.
Hı.
Kübra'yı şöyle 500 derece döndürüp gösteriyorsun ya. 500 derece
Ağlama. Ee, okulun ilk günü vlog.
dönüyor kanka. Ha, ne oldu ya?
İlk ders günü vlog galiba.
Sen onun mu bak?
Ben hiç derse girmedim ya. Ya yazdan beri okuldayım.
Ben girdim bu sene şeyim ya.
Bak çok çirkin çıkıyorsa ben o videoları izleyip
Hırslıyım. Dur şuradan.
Başladınız yine.
Ay.
Küçük bir yurt dışı.
Akşam bu
Her neyse Eceler şu an ders aralarındalar. Ee, ben de aynı şekilde. Ee, oturuyoruz.
Beş dersim var.
Şimdi tekrar derse gireceğiz. Nasıl geçti dersin?
Hmm. Beş
Niye?
Uykumuz geldi ya.
Neydi ders?
Ben burada Sabah object oriented vardı. Sonra diferansiyel. Şimdi tekrar object oriented var.
Diferansiyel nasıl?
Bir şey yok ya. Hallederiz.
Beğendin mi? Ben de beğenmedim. Ee, Starbucks'tan kahvelerimiz alınmış.
Kaçta çıkıyorsun?
Şimdi tekrar derse gidiyoruz.
Ben de çıkarım muhtemelen.
Bye.
Mülteci gibi ya.
Biraz tadım kaçık.
Bir sigara daha içeyim sonra gidelim olur mu?
Niye?
Çünkü Kerem Kerem yanımda oturduğu için.
Kahve döktü salak.
Kahve döktüm, üstüme döktüm.
Oha.
Döküldü mü?
Yok. Uçtu. Kahve uçan kahve.
Yine üçüncüye döktüm az önce size şahit. <laughs> Kerem de gelmiştir inşallah bu sefer. Neyse
Var mı?
Niye gülüyorsun sen?
mutsuz olmamın bir diğer sebebi de şey.
Alp, senin dersin var mı?
Yok.
İki dersten çıktım.
Ders.
Ben tek dersim vardı.
Şimdi 10 dakika aram var.
Dünyanın en iğrenç dersi.
Hatta bitti şu anda diğer derse gidiyorum.
Bir daha girmeyeceğim bu derse.
Ne?
Bunlar da imza atıp çıkmış.
Hoca 70 yaşında Material Science diye.
Arkadaşlar dersimiz iptal oldu. Onun için eve gidiyorum.
You in the backyard of your old farm in the summer. Stayed there for three weeks where we learned to love each other. Wrote you letters, sent you messages.
Dersten çıktık zaten çok kısa sürdü ve bilmediğimiz bir şey de görmedik aslında. Geçen yılın aldım burada.
Bana pipet niye almadı?
Geçen yılın birazcık tekrarıydı.
Buradayız.
Hı. Ama açmıyor şimdi açıkken.
Ay, aç dedim yanlışlıkla. Al.
Orada Alfred'e aldım. Dün Ecem'lerin aldığı şey. Şimdi siz e, bu okuldaki insanlar, biz övdük diye bunu alırsınız. Sonra beğenmezsiniz. Bunun altına girmek istemeyiz. Bize dün çok güzel yaptılar. Çok lezzetliydi. Sonra bütün arkadaş grubumuza önerdik. Onlar memnun kalmamış. Tavuk falan koymadıklarını iddia ettiler. Yani belki insanlar yorumlayınca biraz kötü yapmış olabilir. Ama biz yediğimizde çok güzeldi.
Gelin sabahtan yiyin siz de alın.
Aynen sabahtan yiyin <laughs> güzel oluyor.
Çek işte.
Bayağı iyi ya. Bunu nasıl beğenmezler?
Evet gerçekten çok güzel.
Bu saatte yorgunluklarına mı geldi anlamadım. Neyse ben yemeğimi yiyeyim.
Şimdi resim eklemeye bakalım. Olur mu?
İyi mi yapıyoruz ama? İMG.
Ne yapıyoruz bakayım? Hmm.
Şimdi bir tane resim bulalım.
Bilgisayarın ekran istiyorsan
Tırnak resmi.
Ha?
Ya keşke kendi fotoğrafımızı koysak.
Yok ki bilgisayar.
Yok ya.
yazıklar olsun. Benim bilgisayarı var. Arka planda.
Ben seçmek istiyorum. Hı, seç. Bu olsun bu çok güzel evet. Sola doğru yap. Hı.
Buraya mı yapıyorduk, buraya mı yapıyorduk ya hatırlamıyorum ki.
Deneyelim.
Bakalım olacak mı? Ne oldu?
Ya çok güzel.
Bakın nasıl yaptık ama. İşte biz böyle yazılımcı arkadaşlarız hep birlikte.
Tamam padding'ini de değiştirin demişti Ecem onu da değiştirin.
Tamam. Padding'ini de
Daha büyük yapalım. E, e, 50 olsun.
40 yapalım. 50 olsun. Bu nasıl bir tasarımcı zekası? Sana, iğrenç, sana şu an iğrenerek bakıyorum.
Ne güzel oldu. Güzel olsun.
Olsa olsa 30 olur. Bak.
Niye olmuyor ya?
Yenilesene bir.
İşte o. İşte o söz. Yenilesene bir.
Az önce işe yaramıştı. Sınıfa geldik ama biz bir kere daha böyle oturmuştuk hatırlıyor musun? Ya bu sınıfları kim ayarlıyor çok merak ediyorum. Kontenjanımız 70, sınıf 40 kişi. Labımız iptal oldu. Saatlerdir boşuna okulda oturuyoruz.
Uf evet. Bir saattir de sınıfın önünde oturuyoruz, bekliyoruz.
Boşu boşuna. Ki derste de yarım saat hocaya bekledik ondan sonra iptal oldu. İptal olduğunda ben bu arada havadan bir yerden duydum. Emin değilim yani.
Şey ya WhatsApp grubuna yazdılar.
Ha. Gidiyoruz yani. Şimdi arkadaşlarım beni çok sevdiği için benimle birlikte vadiye gelecekler. Ayakkabı bakacağız.
Öyle bir şey demedik.
Hadi geleceğimi söyledik ama çok sevdiğimi söylemedik.
Skip to the present, haven't been so happy ever.
Bunu ilk defa biniyorum. Metroya bakar mısınız ya? Bu metro diye geçiyor yani aslında.
Ücretsiz metro.
Havalimanına bağlanacakmış gibi hissediyorum hava deyince. Peki o zaman bu niye ücretsiz?
Ben çok fazla şey hissediyorum. Çünkü metroya gitmek için bir yol yapmışlar ama biz metroya ulaşamıyoruz. Ve bunun için bir ücret ödeyemem çünkü onların suçu, benim suçum değil yani.
Doğru evet. Bu metroya ulaşmak için konulmuş bir metro aslında ve ücretsiz. Ve çok rahat.
Ve ayaklarını yere değdiren ölüyor.
Altı açılıyor giderken havada kalan gidebiliyor sadece.
Ben sporcuyum.
Aynen. Bak bunlar açılma bölmeleri. Arkadaşlar bugün ayakkabı baktık. Asıl vadiye gelmemizin sebebi oydu. Bayağı bir denedim ama yine alamadım. Çünkü içime sinmiyor. Emin olamıyorum. Bir tane hayvan. 3, 2, 1.
Tamam. Kedi.
Kedi.
Bir tane sebze. 3, 2, 1. Patlıcan.
Patlıcan. Yemin ederim ilk patlıcan. Sonradan söyledim de. Ama vallahi ilk aklıma patlıcan geldi. Bilerek olmadı yani.
Ne, ne, ne?
Tamam. Bir tane sayı. Tamam. 3, 2, 1, 6.
2. Almadım.
Sayın yolcularımız, Havara'ya hoş geldiniz. Aracımız Seyrantepe İstasyonu Galatasaray Stadyumu'na gider.
Sitting in your room, working on my first record. Skip to the present, and I still haven't released it. But it's okay, cause the new songs are way better. That's what.